L G S Hazırlık bir dakika bir konu Milli Mücadele Hazırlık Dönemi Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmalara karşı aldığı önlemler. Ayaklanmalar ülke genelinde birlik ve beraberliğin bozulmasına neden oldu. Büyük Millet Meclisi tarafından ayaklanmaları bastırmak için Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarıldı. Bakın burada Büyük Millet Meclisi kanun çıkararak yasama yetkisini kullanmıştır. Bu kanuna göre suçlu olanları yargılamak amacıyla İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Burada Büyük Millet Meclisi yargı yetkisini kullandığını söyleyebiliriz. İstiklal Mahkemelerinin kurulması Büyük Millet Meclisi'nin sorunların çözümünde hukuki yolların tercih ettiğini bize göstermektedir. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi fetva yayınladı. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının vatanın kurtuluşu için çalıştıkları belirtildi bu fetvada. Fetva bir sorunun çözümüyle ilgili din görevlilerince verilen karardır. Bakın ayaklanmalar sonucunda ne oldu? Ayaklanmalar Büyük Millet Meclisi tarafından bastırıldı. Ama kardeş kanının dökülmesine neden oldu. Ve silah cephane boşa harcanmış oldu. Kurtuluş Savaşı'nın süresi uzamış oldu.